Aracımız 2015 model BMW 2.16 dizel. Müşteri şikayeti araçta arıza lambası yanması ve aracı çalıştırdığında ve stop ettiğinde aracın ön tarafından bir vurma ya da bir metalik bir ses geldiğini söyledi. Yaptığımız tespitlerde aracın boğaz kelebeğinin arıza olduğunu gördük. İlk evvela cihazla yaptığımız kontrollerde, orijinal cihaza baktığımızda aracın arıza kayıtlarından boğaz kelebeğinin bozuk olduğunu gördük. Mekanik olarak yaptığımız kontrollerde ise aracın boğaz kelebeğinin içinin komple yağ aldığını ve yağ aldıktan sonra da belli deformasyondan dolayı da içindeki dişli yapının bozulduğunu gördük. İçinde gözüktüğü üzere parça vesaire kırılmış. İçinde çok ciddi deformasyon ve mekanik problemler var. Fakat bu sefer durumu şöyle izah edeceğiz. Bu arızanın çözümü için arabanın parçasını değiştirmeye ihtiyaç yok. Biz bu gibi arızalarda kelebek, EGR gibi parçaların tamiratını yapabiliyoruz. Sizin de aracınızda benzer problemler varsa tarafımıza ulaşarak aracınızın boğaz kelebeğini tamir edebilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakimdayiz.com.